Merhaba, ben Enes Alay. Çekerim halay, kimseyle etmem alay, benimle geçinmek çok kolay. Evet kardeşlerim, bugün kanalıma hoş geldiniz. Bugün size geçmişte yaşamış olan, var olan bir kral anlatacağım kardeşlerim. Bu kral gerçek değildir ama hayali bir kraldır ve çok iyidir. Size anlatmaya başlıyorum kardeşlerim. Bu kralın adı Enesyan Alagios. Alagios. O U S. Göz. Kardeşlerim bu eski bir Roma kralı. Böyle çok büyük geniş geliyor Roma'ya. Böyle İtalya var işte, Yunanistan var, Yunanistan toprak diyeceğimiz. Anadolu var, Suriye var, Hicaz bölgesi var. Bütün e, Kuzey Afrika onun elinde. İşte İngiltere'nin yarısı onun elinde. Galya onun elinde. İşte Fransa, ne bileyim İspanya, hepsi onun elinde. Kardeşlerim bu çok güçlü bir adam. Ama bu güce rağmen mütevaziliğini ve iyi kalpliliğini korumuş kardeşlerim. Bu kardeşlerim milattan sonra elli altı yılında tahta geçiyor. Ve doksan altıya kadar kalıyor. kırk yaşında vefat ediyor. Şimdi başlıyorum. Roma'da Roma'da doğuyor. Yani Roma'nın, İtalya'nın Roma şehrinde doğuyor. Kardeşlerim bunun ailesi çok iyi bir kral. Halka acayip derece iyi davranıyor. O da bunu örnek alarak çok iyi bir kral olmayı karar veriyor. Tahta geçtiği zaman ilk önce asla ve gereksiz bir harcama yapmıyor. Ve sonra gidiyor gladyatör oyunlarını yasaklatıyor. Haksız yere insan öldürülmesine kesinlikle karşı, zevk almıyor insan öldürülmesinden. Bundan nefret ediyor, çok üzülüyor. Bunu yasaklıyor. Onun yerine tiyatro geliştiriyor işte. Böyle insanların eğlenmesi için dans partileri yapıyor, müzikli partiler. Sonra işte kardeşlerim bu e, Enesyan Alagios kıyafet değiştirerek halkın arasına giriyor. Halka hal hatırını soruyor işte. Diyor ki e, sen iyi gidiyor mu işlerin? Bir şeye ihtiyacın var mı? Nasılsın? Ne yapıyorsun? Ne ediyorsun diye. Halka böyle para dağıtıyor. Asla halkın hakkını yemiyor. İnsanlara zulmetmiyor. Sonra işte bir gün halkı böyle e, şey çarşıda dolaşırken bir kilo köle tüccarı görüyor. Bir tane kız var kardeşlerim. Ya bunu demeyeceğim ama demek istemiyorum ama kötü yani o, onu işte sahip vermeye çalışıyor. Sahibini arıyor, vermeye çalışıyor. Sonra diyor ki bu kız çok kötü oluyor işte, ölmek üzere susuzluktan, hiç su vermiyorlar. Sonra bu Enesyan Galot Alay Gios çok kızıyor buna ve diyor ki buna engel olmaya çalışıyor. O adam köle abine kızıyor. Diyor ki sen böyle insan zulmedemezsin diyor. Kıza su verdirtiyor. Sonra kendi saray saray da saray, saray da karşı. Saray masrafını acayip derece kısıyor. Kendine böyle İki katlı, bir, iki tane dört beş tane odası olan iki katlı ev yaptırıyor. Yeter diyor. Bir tanesi de kendisi kalıyor işte. Diğerlerinde o kişiyi eş olarak alıyor. Ona acayip derece iyi davrandırıyor. Yemekler yapıyor. Hastalandığında ona bakıyor, iyileştiriyor. Ona güzel sözler söylüyor. Onu incitmiyor, onu kırmıyor. Ona asla zulmetmiyor. Ve onu kölelikten çıkarıyor. Normal bir halk haline getiriyor. Bu kişi kölelik kavramına acayip derecede karşıdır. Her insan eşit olduğunu savunur. Asla böyle kölelerin zulmedilmesine karşıdır. Böyle yasalar çıkarır. Kölelere zulmedemezsiniz diye. Ve bu toplumda o engelli insanlar acayip derece iyi davranır. Onların asla öldürülmesini istemez. Böyle gladyatör oyunlarında kullanmaz. Gladyatörleri zaten yasaklatmıştır, artık yoktur. Öyle pis şeyleri sevmez. Eğlencesini insan öldürmeyi falan. İnsan öldürmeyi hiç sevmez. İnsana zarar vermeyi sevmez. Bu iyiliği sever sadece. İyiliği. İnsan acayip derece hoşgörülüdür. Engellere engelli maaşı bağlar, güzel sözler söyletir, yemekler verir, bakıcılar tutturur. Sonra kardeşlerim bir şey başka bir topluma savaş yapıldığı zaman onların işte ailesine, eşlerine, kızlarına asla kötü şeyler yapılmasına izin vermez. Yasalar çıkarır. Onların namusu, düşman namusunu bile kendi namusu olarak görür. Bu Reisul kitaptır, adam nasıldır? Ve ondan sonra hep geceleri uyuyamaz, vicdanını sorgular. Ben acaba insanlar yanlış bir şey yaptı mı diye. Birisini hata yaptığı zaman direkt özür diler. Onun gönlünü almaya çalışır. Güzel sözler söyler. Asla kimse zorbalık yapmaz. Kötü davranışlar yapmaz. Öyle çok iyi bir kraldır. Senatörlere acayip derece iyi davranır. Onların maaşını arttırır. O kendi asker lejyonun maaşlarını arttırır. Kendi masrafları azdır zaten. Çok azdır. Her gün işte bir, bir tabak et yer. İşte bazen tavuk yer. Bazen makarna yer. Öyle. Ya çok gereksiz böyle harcama yapmaz. Lüks harcama. Böyle parti marti ne bileyim böyle kendi saray maray. Karşıdır böyle şeyler. İki tane ev, iki, küçük bir ev de yeter yani. Ne gerek var ki? Yani sarayla maray. Böyle güzel bir evin olduktan sonra, huzurlu yaşadıktan sonra, senin seven ailen olduktan sonra hayat her şekilde güzel. Ben mutluyum diyordur. Ondan sonra kardeşim bir gün bu Enesyan, Alay, Giyaus çevrede dolaşırken yaşlı bir adam görür. Çok böyle çok kötü haldedir. Evladım, canım evladım, benim halim çok kötü, bana yardım edebilir misin der. O da der ki tabii amcacığım der. Elinden tutar, ona güzel yemekler alır, güzel kıyafetler giydirir, sarılır, iyi davranır, davranır. Sonra o da der ki sen çok iyisin der. Ben o da der ki asıl sen iyisin der. Vallahi bu duruma kim soktu seni falan der. Der ki bir toplumda eğer bir kişi açsa der, bunun sorumlu, bunu ben vicdanla kaldıramam der. Herkesin mutlu olmasını, tok olmasını istiyordur. Herkesin birbirini sevmesini istiyordur. Kimsenin kimseye kötülük yapmasını istemiyordur. Ayrıca bu kral bütün dinlere saygılıdır. İnsanlar dini inançlarına asla karışmaz. Böyle tapınaklarına asla dokunmaz. Fethettiği yerlerden insan asla öldürtmez. Kötü eylem demek istemiyorum, kötü eylemleri yaptırmaz. İbadetlerini yıktırmaz.
Kim birisi zarar gördüğü zaman ona işte der ki ya o karşı esir alınan kişiye acayip derece iyi davranır. Güzel sözler söyler. Hiçbir zaman aşağılamaz. Güzel yemekler verir. Yemeklerini verir. Asla küfür etmez. Alay etmez. Aşağılamaz halkını. Senatörlere çok iyi davranır. Herkese melek gibi davranır. Halkın yemeğinden kesmez. Halka yemeğini ver, verir. Maaşlarını öder düzenli bir şekilde. Halkını çok sever. Halkı olmasa onun kendisinin olmayacağını bilir. Der ki sürekli halkına, halkım ben sizi çok seviyorum der. İyi ki varsınız der. Senatörleri de öyle. Senatörleri çok seviyordur. Asla hiç kötülük beslemiyordur kimseye karşı. Ha bazen hata yapıyordur yani her insan hali. Yani hatalıyım diyordur ve hat, size yanlış bir şey yaptıysam hakkınızı helal edin diyordur ağır insanlardan falan işte. Görüşlü insanlardan. Çünkü çok değer verir insanlara. O çok iyi bir kral olmayı istiyordur. Herkes çok aşırı iyi davranıyordur. Halk da çok memnundur. Böyle kırk yıl boyunca kalmayı başarırız. Ya kırk yıl değil de yirmi yıl falan kalır. yirmi yaşında tahta geçiyor zaten. elli altı ile bin doksan altı demiş pardon. elli altı ile doksan altı yıllar arasında birazdan sonra. Acayip derecede mutlu olmasını istiyordur halkının. Öyle kardeşlerim. Ondan sonra işte böyle yeni böyle şey hastaneler açar. Ya ne bileyim at yarışlar, atlar yaptırır. Hayvanlar, hayvanları da çok sever. Hayvanların böyle öldürülmesini istemez. Sokak hayvanlarına çok iyi davranır. Kedileri, köpekleri çok sever. Onlara yemek verdirir, besler. Sarılır onlara falan. İyi davranır. Asla zulmedenleri cezalandırır işte. Öyle kardeşlerim. Bu, bu adam sayesinde, bu kral sayesinde suç oranları da düşüktür. Bölgesinin, toprakların her yerine farklı böyle yeni yerler açar, ibadethaneler açar, böyle ticarethaneler açar, ticarete önem verir, ekonomiye önem verir. Halkın hakkını yenmemesi için sürekli gözetler, kendisi de gözetler hatta böyle gizli gizli kıyafet falan değiştirerek. Bu kral çok sevilir ve kırk, kırk yılın kırk yaşındayken kırk yaşına geldiği zaman çok büyük bir hastalık geçirir. Kalp krizi geçirir ve ondan sonra öldürür, ölür. Ve halk ve senatör bu adam için çok özür, üzülür ve Roma kralı olan Enes Enes'in Alagios Enesyan Alagios vefat eder ve halk onun yasını tutar ve çok üzülür ve çok seven bir kral olur. Yıllar sonra hatırlanan, değer gören çok iyi bir kraldır. Buradan da Garfield tişörtümle ona selam söylüyorum. Mekan cennet olsun diyorum. Ha, bu arada bu kral hayalidir. Yani böyle bu kral üzerinden ben size iyiliği, dostluğu, adamlığı anlatmak istedim. Asıl vermek istediğim ders insanlıktı. İnsanlık dünyadaki en güzel şeydir.
Dostlarım, ben sizleri siz olduğunuz, olduğunuz için seviyorum. Bana verdiğiniz destekler için teşekkür edi- ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Sizler olmasaydınız ben olmazdım diyorum. Eğer beni görürseniz diyorum dışarıda falan selam verin. Hiç çekinmeyin. Fotoğraf çekinebilirsiniz. Size bol bol sohbet ederim. Sizle arkadaş ederim. Sizle muhabbet ederim. Bir derdiniz olduğu zaman bana anlatabilirsiniz. Ben güzel bir şekilde dinlerim. Ben psikoloji okuyorum zaten. O yüzden okuyorum. Her zaman gelebilirsiniz. Hiç çekinmeyin. Fotoğraf çekiniriz. Ben size çay ısmarlarım. Ne isterseniz yaparım. Mutlu olun siz. Sizleri çok seviyorum. Asla kalbinizi kırmam. Çekinmeyin. Mutlu olun. Eğer video çok izlenirse diyorum işte. Öyle dostlarım. Sizleri çok seviyorum. Bana iki yüz on üç abone yapt, oldu, yaptığınız için teşekkür ederim yüz bin görüntülenme için. Beni sevmek zorunda değildiniz. Sevmeyenlere de saygı duyuyorum. Kızmıyorum onlara. İnşallah diyorum onlar da sevdikleri kişiyle mutlu olsun diyorum. Sevenlere de çok teşekkür ediyorum. Verdiğiniz destekler için çok teşekkür ederim. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu tişörtümle birlikte size elveda diyorum. Bay bay.